Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yan hesabıma kupa kasacağız. Hiç biriktirmeyeceğim. Rosa çıktı. İlk kutudan. Çoktan beri karakter çıkmıyordu. İlk kutudan Rosa'yı çıkarttık.
Ready for compost. Pedals to the metal.
Biraz daha kupa kasalım yan hesabımıza. Bu ikinci bölümü.
Pedals to the metal.
İnternet sıkıntısı çekeceğimize benziyor. Bir emoji yollayalım. Neden böyle bir şey yaptı? İnternet neden bu kadar kötüsün? Yer mi değişti? Tam burada internet iyi. Tamam. Bence yine internet sıkıntısı çekeceğiz ama. Herhalde birinci olacağım. 0 kupadır. Bu kutuları da alayım. Kutuyu da kırdım. Böyle kutuyu kıralım. Pococuğum gel buraya Poco. Sen de öldün Poco.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
El Primo gel. Gel buraya El Primo. Ne güzel.
You go, girl. Pedals to the metal.
Bir şey bana olmuş yapayım. Şimdi girip çıkmam lazım. İnternet yine mi ama ya? Biraz daha yakınlaşayım internet. Hiçbir yerde çekmiyor. Neyse bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Ya internet neden böyle yapıyorsun? Burada bir kutu kırıldı. Kırılmamış. Şeyin emojisi böyle. Ama internet güncelleme geldi diye mi sen böylesin?
Şöyle. Burada iyi çekiyor. 4 kişi kaldı. Şöyle. Aa, Poco. Evet, Primo'yu aldım ilk önce. Ben niye bu Rosa'ya bulaştım şimdi? Öldüreceğim seni Rosa. İşte bu. Ulti. Shelly'nin ultisi çok iyi. Bir kez daha oynayacağım Shelly'yle. Geliyor mu? Geldi. O zaman hemen alalım. Bir şey çıkmadı. Şimdi buradan güç puanımızı alalım. Rosa'ya.
Time to blossom!
Hemen bir şeye bakıp geliyorum. Devam edebiliriz. Arkadan sesler gelebilir. Onun için özür dilerim. İnternet lütfen ama. Şöyle Shelly'nin emojisi. Bence emojilerin gelmesi çok iyi oldu. Bu iki El Primo'yu da alacağım. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Ultim doldu. Şimdi buradan atlayacağım. Kim yanıma gelirse onu parçalayacağım. Hiç kimse yok. Oh, bütün oradaki kutular benim. Ben buraya bir ultimi kullanacağım. Neden böyle bir şey yaptım? Bunu da kıralım. Artık hiç kimse benimle baş edemez. Şöyle şunu da kıralım. Gel buraya hayır. Sen mi beni öldüreceksin? Gel Nita, gel gel. Şimdi ultimi o Nita'yı kullanmayacağım. Oyunu görmeyecek. Seferde doldu mu? Doldu yine. Ama 10 elmas geliyor. 100 gelir mi? Ya çok az kalmış bize. Bir tanesini de rütbe atlatırız. Nita. Canım Nita ile oynamak istedi. Neyse bugün Rosa'yı çıkarttık. Oyuncu aranıyor hala.
Hadi ama. Açıl. Sonunda. Arkadaşlar bence gelen bu güncellemede gelen en güzel skin B. B'nin skin'i. Nita gel gel. Öleceksin. Boşu boşuna sıkma. Bu kutuyu da kırayım. Orada bir tane yük gördüm. Nita'nın emojisi de böyle. Hadi Shelly. Shelly. Hayır Shelly. Hayır, seni öldürecek Shelly. Of ya. Az kalmış. Bana kızgınlık emojisi gönderiyor. Gel gel. Şimdi ben sana kızacağım. Gel gel. Şimdi ben sana kızacağım. Ultisini kullanacak. Oradan kullandı ultisini. Oynamayı bilmiyor. Son iki kişi. Kimmiş bakalım. Shelly'e bir tane mutluluk. Bunları da alalım. O El Primo. Çok tehlikeli. Neden sataştığını ben de bilmiyorum. Onu uzaktan uzaktan geberteceğim. İnşallah. Hayır. İnternet neden? İnternet ya. 28 geldi buradan. Rosa ile mi oynasın? Rosa ile oynayalım.
Hello, hello, hello.
Eler eler eler.
Rosa is my name, botany's my game.
Şöyle. Aa Shelly. Shelly hayır Shelly. Shelly. Shelly öldün sen Shelly. Shelly sen niye bana bulaşıyorsun şimdi?
Leave me alone.
Gel gel. Ya ultisini kullanacak. Ah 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 ah.
Leave me alone.
Hayır o Yanlışlıkla bastım ultime. Ne kadar ballıyım. Bu kadar bal olmaz. Neden böyle bir şey yapıyorum ya? Ben çok şımarıyorum. Öldüm işte. Şımarmadan sonra. Yendim. Poco'ya onda ne oldu? İnterneti mi gitti? Ben bu yükü alacağım.
Leave me alone.
Ortaya gidiyorum.
Sana bir tane üzüm suratı.
Leave me alone.
Ulti. O da kullanacak. Kullanamadan öldü.
Sweet darling.
Kim benim karşıma çıktı şimdi?
You grow, girl.
Gel buraya. Sen niye benim yanıma geliyor? Son bir maç daha yapalım. O da Colt'la olsun. Birinci seviye olduk. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bir maç kaldı. Barley ile oynayacağım. Canım Barley ile oynamak istedi. Bu da son maçtı.
Ready for another?
Gel buraya Colt, gel. Colt sen öldün Colt. El Primo. Şöyle Barley'in suratını göndereyim ona, bir de ultimi. Ha, dibimde. Gel buraya gel gel. Ya seni gördüm ben. Burada hapsoldum. Öldüm ki. Ya nasıl ya? Rosa sen öldün o zaman. Hayır, zıplatma beni. Arkadaşlar bence bu yeni harita çok güzel. Şöyle. Bana gülücük suratı attı. Hayır. Son bir vuruş kaldı. Belki de iki vuruş, bilmiyorum. Ultisini attı. Olsun. Hayır. Öldüm. Neyse, büyük kutu gelecek herhalde. Sonra videoyu bitireceğiz. Geldi, tamam. Sizce bir şey çıkacak mı? 47 yaz. Ne? Bir mi? Bir mi? Böyle bir şans olamaz. Neyse, bul açıldı. Ve yeni karakterimiz bu. Bul çıktı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz tam aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sonraki Tomar 753 videosunda görüşürüz. Ay Tomar 753 diyorum. Yeni hesabıma kupa kasmada görüşürüz. Bay bay.